Değerli tarih dostları, ne yazık ki biz kendi tarihimiz ve değerlerimizden zihinsel ve duygusal anlamda kopartılmaya ve uzaklaştırılmaya mahkum edilmiş, böyle bir eğitimin ve müfredatın tezgahından geçmiş ve sonra da tarihe olan ilgisi ve muhabbeti, bilgisi zayıf bir toplum kimliği kazandırılmış bir milletiz. Bunun gerekçelerini geçmiş sohbetlerimizde de ifade ettim. Nihayetinde bu bağlamda Cumhuriyet'in kuruluş evresinde Türkiye Cumhuriyeti adeta hiçbir kökü, geçmişi, geleneği, medeniyeti olmayan bir devlet gibi tüm kanunlarını, yasalarını, ticaret kanunu, medeni hukuku, anayasal yapısını tamamen batıdan örnek alarak gerçekleştirilmiş, kurgulamış bir devlettir. Bu da yıllarca biz bunun sancılarını çektik. Toplumsal anlamda, sosyolojik ve hukuki anlamda bu kanunlara toplumumuzun, devletimizin uyum sağlaması aradan geçen onca zamana rağmen gerçekleşemedi. İşte dostlar, halbuki biz bugün modern Avrupa ve Batı medeniyeti olarak tanımlanan ve hukuk olarak örnek almakla sorumlu olduğumuz düşünülen milletlere ve devletlere göre çok daha büyük ve zengin bir geçmişe, hatta hukuki tarihi bir birikime sahibiz. İşte bunlardan birisi de kendi tarihimizde gerçekleştirdiğimiz ilk toplu sözleşme örneğidir. Bakın, Kütahya'da Vahit Paşa Kütüphanesi'nde bulunan Şeriye Sicili mahkeme kayıtlarına göre Kadı Ahmet Efendi tarafından o günün Kütahya esnafının toplanmasıyla yapılmış tarihin ilk toplu sözleşmesine tanık oluyoruz. Bu toplu sözleşme belgesine dostlar 27 tane esnafın ustalarının, kalfalarının, çıraklarının çalışma şartları, ücretleri, ne kadar üretim karşısında ne kadar ücret alacakları tek tek kayıt altına alınmış ve sözleşmeyle sabitlenmiştir. Ve bu belge şu ana kadar dünya üzerinde toplu sözleşme niteliği taşıyan ilk hukuki belgedir. Bundan daha önce bu anlamda bir sözleşme örneği halihazır tespit edilememiştir. Dolayısıyla devletimiz ve milletimiz bu bağlamda tarihi birikimi, medeni kimliği gereği çok derin ve güçlü bir devlet geleneğine sahiptir. Bütün meselemiz bizim bu gelenekle kucaklaşmamız, bu geleneği ayağa kaldıracak olan bir duruşu ve tarihsel şuuru, bilinci kendi benliğimizde, kendi ruhumuzda ve gelecek nesillerimizin yüreğinde filizlendirebilmemizdir.
Dostlar, sizinle olan tarih yolculuğumuzda asla tarihi kusursuz ve la yüsel bir nitelikte tanımlamak ve bu anlamda sunumunu yapmak değildir. Sadece tarihimizin kazanımlarına ve değerlerine dikkatinizi çekerek bir tarih şuuru bilincini sizin yüreğinizde inşa etmeyi amaçlıyoruz. İşte bu bağlamda Kanuni Sultan Süleyman zamanında yaşanmış bir örneği bugün sizinle paylaşacağım. Bu örnek İspanyol bir şahsiyet olan, elçi olan ve Kanuni Sultan Süleyman zamanında uzun zaman İstanbul'da kalmış ve o günün Osmanlısını gözleme şansını bulmuş dönemin meşhur yazarlarından Cristoforo Villalon adlı bir şahsiyettir. Bu kişi İstanbul'daki gözlemlerini ve tespitlerini kaleme almış ve İspanya Kralı II. Filipe'de bu notlarını sunmuştur. Ve bu notlarında şunu söylüyor dostlar. Ben diyor İstanbul'da Osmanlı Devleti'nin işe yaramaz olarak tanımladığı ve hurdaya ayırdığı ateşli topları gördüm diyor. Ve o ateşli toplar diyor bugün bizim Avrupa devletlerinin kullanmış olduğu ve kendisi için son derece makbul olarak kabul ettiği ateşli toplardan diyor teknolojik anlamda çok daha ileriydi diyor. Osmanlı'nın hurdaya ayırdığı ve kullanılmaz olarak tanımladığı toplar diyor, bugün diyor o toplara sahip olmak için diyor Avrupa devletleri diyor her şeyi vermeye hazırlar diyor. Ve Osmanlı Devleti'nin ateşli silah gücüyle dünyada rekabet edebilecek, ona karşı gelebilecek, ona emsal teşkil edecek bir devletin bulunmasının mümkün olmadığına işaret ediyor. Peki Cristoforo Villalon'un bu tespitleri bizim için ne anlam ifade ediyor? Şimdi bundan birkaç yüzyıl sonra Osmanlı Devleti'nin özellikle 17. yüzyıldan itibaren Avrupa'daki gelişen ateşli silah teknolojilerini takip edemeyişi ve onların geride kalması, bunun sonucunda da askerlerimizin savaş meydanlarında büyük kayıplar, zayiatlar vererek geri çekilmek durumunda kalması bizim dünyayı takip etmekte, olayların seyrini takip etmekte ve dünyanın nabzını tutmakta ne kadar zaman içinde geri kaldığımızı, eksik bir duruş sergilediğimize işaret ediyor. Dolayısıyla bir dönem askeri teknolojilerde, ateşli silahlarda ve ordu manevra kabiliyetinde kendisine emsal teşkil edecek hiçbir gücün bulunmadığı Osmanlı birkaç yüzyıl sonra dünyadaki gelişmelere bigane kalmış, takip edememiş, kendisini yenilemekte ve gücünü güncellemekte eksik kalmış bir devlete dönüşüyor. Dolayısıyla dostlar, bizim için dünyayı takip edebilmek, dünyanın gelişmeleri karşısında zihin ve duygu dünyamızı güncelleyebilmek ve bu bağlamda kendi değerlerimizi, medeniyetimizin, tarihimizin korumasını, himayesini ve güvenliğini sağlamak asla vazgeçemeyeceğimiz bir devlet üslubu ve yöntemi olmalıdır. Değerli dostlar, sizler de Kore Savaşı'na katılmış Türk askerlerinin orada birlikte savaştıkları Amerika Birleşik Devletleri askerleriyle beraber yaşadıkları ve ifade ettikleri bir anıyı paylaşmaya çalışacağım. Bu savaş sırasında Türk askerlerinin gözlemlediği bir ortamda Amerika Birleşik Devletleri'nin bir savunma mevzisinde Amerikalılara ait batarya düşman topçuları tarafından imha edilir. Fakat Türklerin şahitliği de gördükleri bir gerçek vardır ki Amerikalılar o kadar organize, o kadar hızlı bir şekilde hareket ederek o bataryayı yeniden teçhiz etmek, yeniden mevziyi faal ve savunma anlamında kamil pozisyona getirmekte o kadar hızlı davranırlar ki bizimkiler Amerikalıların bu becerisi karşısında hayran kalırlar. Türk subayı mevzi komutanına bu hayranlığını ve tebrik duygularını ifade ettiği zaman Amerikalı generalin ifadesi son derece ibretamizdir. Biz bu yeteneğimizi nereden kazandık biliyor musunuz der. Bu savaşlardan önce biz oturduk en hızlı ikmal ve ikmal teşkilatlanmasının ve yönteminin Osmanlı Devleti'nde olduğunu tespit ettik. Ve oturduk Osmanlı Devleti'nin ikmal teşkilatlanmasındaki ve organizasyondaki becerilerini tek tek ders olarak bunları çalıştık ve askerlerimize öğrettik. Bunların talimini yaptık. Şu anda bizim düşman ordusu karşısındaki gördüğünüz bu teşkilatlanmamız, organize hareket kabiliyetimiz ve mevziyi hızla yeniden ikmal edebilmemiz büyük ölçüde Osmanlı'nın ikmal teşkilatlanmasından aldığımız dersler sayesinde olmuştur diyor.
Dostlar, Osmanlı Sarayı'nda hanedan ailesinin evlatlarının, şehzadelerinin, kızlarının ve hatta cariyelerinin eğitimine özel bir önem gösterilirdi. Onların kamilen bir İslam ahlakıyla yetişmesi, bilgi ve kültür sahibi olması, belli bir bilinç ve şuur seviyesine erişmesi o saraydaki eğitim sisteminin en temel amacıydı. Ve bu bağlamda büyük bir özen gösteriliyor. Muallime-i Selahaddin adı verilen hocalardan bizzat bu taifeye dersler veriliyordu. İşte sultanların bu konudaki duyarlı ve hassasiyetini işaret etmek adına sizinle bir hatırayı paylaşacağım. Saraya tayin edilen Muallime-i Selahaddin'i, yani şehzadelerin hocalarını Sultan 5. Mehmet Reşat yanına çağırır. Ve bütün ailesinden evlatlarının hepsine kamilen en güzel şekilde namazlarının kılmalarını sağlamasını ister. Şunu da ilave eder. Eğer ki benim evlatlarımdan birisi namazlarını aksatacak, ihmal edecek olursa, biliniz ve bildiriniz ki onlara yedirdiğim ekmek ve tuza kadar her türlü nimet haram olsun diyerek kendi tavrını ve hassasiyetini beyan eder. Değerli dostlarım, devletimiz ve milletimiz tarihteki ihtişamını ve kudretini kendi medeniyetinin değerlerine ve ahlakına sadakati ve samimiyeti sayesinde kazanmıştır. Bu bağlamda Allah'tan korkan, ondan ümit eden, onun dinini kendisi dava edilen ruh ve düşünce hali ve bu bağlamda geliştirmiş olduğu kamil ahlaki kimlik, Türklerin tarihteki büyük başarılarının, kazanmış olduğu izzet ve vakarın en büyük gerekçesi olmuştur. İşte bunun en güzel örneklerden birisi de Yavuz Sultan Selim Han'ın çıkmış olduğu Mısır Seferi'nde yaşanır. Mısır Seferi sırasında ordusuyla Gebze'den bir bağlık bahçelik alanın içerisinden geçen Yavuz Sultan Selim, bu bağlık bahçelik alanının içerisinden geçtikten sonra vardıkları ilk konaklama noktasında komutanlarını etrafında toplar ve tüm askerlerinin çıkılarını, azıklarını kontrol etmelerini ister. Ve Bu yapılan kontroller sırasında askerlerin hiçbirinin azıklarında o bağlık ve bahçelik alanda bulunan meyvelerden bir tanesi dahi bulunamaz. Bunu kendisine rapor edilmesinin üzerine Yavuz Sultan Selim Han aynen şu tepkiyi gösterir. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Allah'ım bana haram yemeyen, harama tenezzül etmeyen bir ordu nasip ettin. İşte bu bizim zaferimizin en büyük sebebi olacaktır der. Eğer ki der bir tane askerimin heybesinden, o bağlardan, bahçelerden alınmış bir üzüm salkımı, bir elma bulmuş olsaydık Mısır seferinden vazgeçip İstanbul'a geri dönecektim der. Haram yiyen bir orduyla sefere çıkmak ve savaş vermek, Allah'ın davasını gütmek mümkün değildir diyerek kendi düşüncelerini ve bu konudaki hassasiyetini ortaya koyar. Dostlar, bu ilke ve prensip kıyamete kadar değişmeyecektir. Allah'ın davasına samimiyet gösteren, sadakat gösteren, harama tenezzül etmeyen, helal ve doğru yoldan ve hak ve hukukunca kendi mücadelesini, davasını gerçekleştirme azmi ve heyecanına sahip olan her ordu, her millet yeryüzünde her zaman için onur ve izzet kazanacaktır. Rabbim milletimizi bu duyarlılık ve şuurla yeniden harmanlanmayı ve bu şuur ve bilinçle kendi medeniyetini inşa etme heyecanını, cehdini, aşkını kazanmayı hepimize nasip etsin inşallah. Dostlar, sizlere Batı medeniyeti ile Türk İslam medeniyetinin arasındaki zihin ve duygu farklılığının, düşünce farklılığının ne kadar büyük bir tezat teşkil ettiğini, farklılık arz ettiğini bir güzel örnekle anlatmak istiyorum. Bizans devletinin çağrıları ve İslam dünyasına karşı yardım talepleri sonrasında 11. yüzyıldan itibaren Batı Haçlı dünyasından İslam dünyasına doğru çok büyük seferler yapılmış ve tarihi kayıtlara Haçlı seferleri olarak bu seferler kayda geçmiştir. İşte bu seferlerden birinde Haçlılar İstanbul'a gelecek, Bizans devleti aracılığıyla Anadolu'ya geçiş yapacaktır. Ama ne olmuştur biliyor musunuz? İstanbul'a gelen Haçlı orduları İstanbul'u yağmalamış, talan etmiş, adeta bir işgal ordusu gibi Bizans'ı perişan etmiştir.
Haçlı dünyasından, Avrupa Hristiyan dünyasından, Katolik dünyasından yardım ve medet uman Bizans Krallığı adeta pişman olmuştur. Ve o yağmalar sırasında Ayasofya'nın kubbesinde bulunan altın bir haç yerinden sökülerek çalınmış ve Haçlı ordular tarafından aralarında paylaşılmış, yok edilmiştir. Şimdi bu aynı dine mensup olan insanların birbirlerine olan muamelesi, İstanbul gibi Ortodoks inanç merkezi olan ve kendilerince kutsal kabul edilen bir şehre ve mabede yapılan muamelenin niteliğidir. Aynı zamanda bunun mukabili bakıyoruz, Fatih Sultan Muhammed Han İstanbul'u fethettiği zaman İstanbul'un her bir tarihi, kültür ve medeniyet merkezine özel koruma ve himaye sağlamıştır. Nihayetinde yine aynı mekana Ayasofya'nın çini, seramik unsurlarından bir tane parçayı kırarak İstanbul'un fethinin hatırası olarak yanına almak isteyen bir Yeniçeri askeri bizzat Fatih tarafından tespit edilir ve bu tavrından dolayı, mabede verdiği zarardan dolayı kendisine en ağır şekilde ceza verilir. Dostlar, birisi sadece hatıra için bir duvardan parçayı, çakıl taşını koparıyor, diğeri ise kubbede altın haçı götürüyor. Diğeri bu anlamda bir medeniyet tarafından makul ve mazur görülürken, diğer tarafından asla affedilmeyecek bir suç kabul ediliyor. Birini yapan aynı medeniyet ve inanca sahip Hristiyan toplumun asker ve orduları, yağmalanan yer İstanbul ve Hristiyan kültür inanç merkezi, diğeri ise İslam orduları ve korunmaya, himaye edilmeye çalışılan yer yine bir Haçlı Hristiyan coğrafyası.